Balık besleme oyunu başlıyor.
Evet canlar, okyanustaki küçük şeyleri yiyerek büyüdüğümüz inanılmaz oyuna devam ediyoruz.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi canlar bu oyunu hatırlar diye düşünüyorum. Tamam, burada pirana oluyorduk.
Evet.
Yine pirana olacağız dostum. Easy başlayalım, uzun süredir oynamıyorduk. En sevdiğimiz bir pirana vardı.
Evet.
Çünkü bunu niye seviyorduk?
Evet.
Istırdıkça daha çok ıstırıyordu yani, daha da güçleniyordu ve bunun arkadaşları vardı. Arkadaşlarını çağırabiliyordu.
Evet. Ama gelmiyorlardı. Hayın yerler, zalim yerler.
Vay, geliyorlar ya, bence niye gelmez? Bir dakika.
Ay hatırlasana bir tane yemeye çalışıyorduk.
Dur dur bak, şu balık ıs- ısırıyoruz hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte kardeş kardeş yiyelim. Güzel, nam nam yaptık. Bunlar bir sürü halinde takılıyorlar, tamam mı dostum? Biz şimdilik oyunu uzun süredir oynamadığımız için kenardan küçük böyle deniz yıldızlarını falan yiyeceğiz.
Hah, yıldız.
Istır dostum.
Bunu neden ısıramıyoruz?
Ha, ıstıramıyorduk diyordum. Böyle bu oyunda ne var biliyor musun? Istırdıkça daha da ıstırıyor. Bu balığın çeneleri birkaç ısırıktan sonra daha da güçleniyor.
Evet, daha çok basıyor. on bin basıyor.
Bu oyunda ne yapacağım biliyor musun? Köpek balığına falan saldıracağım. Ya öyle basit basit oynamayacağım.
Ama biraz büyümen lazım.
Gideceğim köpek balığına falan. Şu an
Senin biraz e, kırk fırın balık yemen lazım.
ha birkaç bölüm büyüdükten sonra, birkaç sefer büyüdükten sonra acımayacağım. Köpek balığına falan saldıracağım. Etraf saldır, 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 saldır.
Normalde al, al sana. Hayır, ne yapıyorsun?
Biz hep birlikte saldırırız. Hadi.
Hani hep birlikte?
Gelirler, gelirler.
Nerede hep birlikte?
Bak geldiler. Ekip saldır.
Ekip saldırın da dur, bizi de bekleyin.
Saldır, saldır, saldır. Hep birlikte bir ıstırırsak var ya, biz bunu parçalarız.
Hop hop hop.
Bak her seferinde daha da yükseliyor ıstırmamız. Gördün mü?
Çok iyi. Tam parçaladık, bize de evet.
Bana da bırak, bana.
Biraz da bize.
<laughs>
Ama yemiyorsun, yemiyorsun bak anneciğim, yemiyorsun.
Hayır, yedik, hep birlikte yedik, level iki olduk. Canlar ekip olarak saldırıyoruz. Şurada büyük bir balık gördüm biliyor musun? Bu büyük balığa saldırıp yiyeceğim de.
Nerede?
Dının dedi. Kim?
Dın dın.
Ay!
Hayır, biri bizi yiyor.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Bir de iki kişi bunlar.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Ke kenarımı ısırdılar. Arkadaşlar!
Kenarımızı ısırdılar.
Arkadaş! Toplanın! Toplanın! Ay.
Hayır hayır, yine geldiler.
Ah, gel, gel, gel.
Kaçamadık. Kaçamadık, yediler.
Hayır ya.
Bizi yediler.
Ekip arkadaşlarım geç kaldı ya.
Acımadılar. Dın dedi bak.
Kim ısırdı bizi? Bir dakika. Şunu, ah, yiyorlar.
Dın dedi, geliyor.
Siz biraz önce... Dur şu küçükleri ben yiyeyim.
Dur şu küçükleri ben yiyeyim.
Şunlar. Şunları şunları bir yiyeyim de hemen eski halime geleyim.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Şunu bak ıstırmışlardı, hatırlıyor musun?
Tamam ısır, onu da ısır. Sen de ısır.
Gel. Ekip halinde saldırırsak biz birlikten kuvvet doğururuz.
Hadi hadi.
Şunları.
Hadi hepsini doğurur.
Ha, ha, çok güzel.
<laughs> Hadi.
Çok güzel canlar. Ya ekip halinde etrafta hiç şey bırakmayacağız. Balık bırakmayacağız. Ekip halinde herkese, her şeye saldıracağız.
Ya bak, burası bizim bölgemiz dostum, tamam mı?
Bence de kafanıza göre saldırmayın bize.
Sen buralara giremezsin. Biz var ya toplu halde yiyemiyorsun şu an.
Küçük şeyler de yiyelim.
Neden yiyemiyorsun?
Yiyorum da daha uzun sürede oynama. Bak şuna şuna bak.
Aç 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 aç.
Saldır. Şuna bir saldırsak var ya.
Hayır, ondan iki taneler.
Gel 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 gel. Saldırın hep.
Bizi yedi.
Tek lokmada mı yedi beni?
Hani şöyle yaptık.
Dur, burada bir yerde saldırıyorlar şu an buna. Saldırın. Bak şuna bir saldırsanız var ya.
Ya sen var ya bak. Tam yapıyor, yiyor.
Şuna bir saldırsalar, şuna bir saldırsalar ekip halinde.
Ya bu işin sonunda biz yine öleceğiz gibi geliyor.
Bence ekip halinde yeneriz şunu. Bir yesek bunu zaten kocaman oluruz. Hadi dostum.
Al, yedi bizi. Döndü.
Diye
Bunu bence de yiyemeyeceğiz canlar. O çok büyük bir balıkmış ya. Ama bence küçük balıklarla baş.
Ya işte.
Ekip arkadaşlarım neredesiniz?
Büyük balık küçük balığı yer.
Aynen öyle oldu. Ekip arkadaşlarının yanına da gideceğim ama şu mu büyük yiyemediğimiz?
Biz nerede doğduk? Oydu ama yiyemiyoruz işte. Boşuna dadanıp durma artık.
Ama ona dadanmayalım canlar ama o zaman küçük küçük etraftan yine beslenmeye devam edelim. Çünkü benim bir şekilde büyümemiz lazım.
Gel tatlı balık. Gel canım balık.
Şu küçüklerden küçüklerden yiyelim. Yine küçük balık buldukça saldıralım.
Hava kabarcıkları var. Acaba saklanan birileri mi var?
Ya şu büyüklerden aslında bir tanesini yesek var ya.
Yiyemezsin tek başına.
Hep birlikte.
Aa, kankileri yiyorlar. Bizim kankileri yiyorlar.
Bırak arkadaşımı bırak.
Yardım. Hayır, o da o da o da kendi arkadaşlarını çağırdı.
Arkadaş.
Öbürü gitti.
Bizimkiler nerede? Ekip, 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 ekip.
Öbürü gitti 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 gitti.
Ha şunlar bir yesem var ya.
Yukarıdakini yukarıdaki ayılmadan yemen lazım.
Oh, oh, oh. Biz şunları yiyorlar ama.
Yukarıdaki.
Dostum sakin, bana da bırak ha. Hepsini sen yedin. İnsafsız.
Aynen, şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Hepsini sen yiyorsun ama hiç bize bırakmıyorsun.
O biraz daha büyümüş.
Benim yanım mı?
Evet, bizim yanımız gitmiş, farkında mısınız?
Benim arka kısmım yok. Oradan bir kırp almışlar.
Ya <laughs> almışlar.
Arka kısmım yok.
Gider ayak bizi bir kıplamışlar.
Gelin bak şuna saldıralım. Ekip olarak şuna saldıralım. Bak şu güzel, şu güzel. Şuna bir saldıralım.
Ya ekip ekip gelmiyor. Bak saldırdığın yere dikkat et.
Heh, heh, heh.
Döndüğün zaman seni yiyor.
Bak ekip, ekip, ekip.
Ama neredesiniz ya?
Heh, çok güzel. Bak, bak yemeğe gelmeyin bak.
Bak kendi başımıza yedik ha.
Yemeğe şunları yemeye gelmeyin.
Aynen, yemeği biz hazırlıyoruz. Sonra beyefendiler, hanımefendiler gelip yiyorlar.
Gelecekseniz, gelecekseniz başta gelin hep birlikte şey yapalım, hazırlayalım.
Tabii canım.
Sofrayı kuran kaldırmasın lütfen.
Tamam, bu, bu güzel. Aynen. Ee, bu güzel. Buraya gelirlerse mavi balıklar biz buradan iyi level alırız bence.
<laughs> Bence de, bence de dostum. Bak aşağı gitmiş bizim ekip arkadaşları.
Aşağı bir şey var.
O bizim ekip arkadaşı.
Ya biraz önce çağırıyorduk.
Şuna. Şunu bir yersek var ya, bu büyük.
Hayır, o, o var ya, o iki kişilik değil.
Arkadan ıstırdım. Gel.
O var ya on kişilik bence.
Gel gel gel. Saldır saldır. Ekip ekip.
Hayır, seni yiyor bak, kıp alıyor.
Ekip.
Sen daha ekip diyorsun ya, kıp alıyor senden.
Ha, ama ben bunu dört dört ıstırıyorum dostum.
Bir fırt, iki fırt.
Ben bunu kenarda kıstırdım. Yedim ben bunu, yedim ben bunu. Sakın bak gelip ıstırmayın.
Ay tamam, hepsini ye. Hepsini ye. Hepsi senin.
Ama ıstıramıyorum ki.
Hepsi senin hakkın. Ne, niye ısıramıyorsun ya?
Şöyle tamam tamam dostum, tamam küçük küçük yiyeceğim. Yavaş yavaş tamam.
Ya sen yavaş yavaş yiyene kadar o ekip ekip yukarıda da yukarıda.
İnşallah biri gelip yemez.
Hayır geliyor.
Anam sen bırak. Kocamansın.
Ay o seni taktı. Hayır çekti, hüpletti, farkında mısın?
Dostum kocamansın, benimle niye uğraşıyorsun ya? Benimle niye uğraşıyorsun ya?
Yani geldi böyle diye çekti içine. Tarkan geldi aklıma.
Tüp diye içine çek beni.
Diye içime çekti.
Dostum ama var ya hiç yakıştıramam. Kocaman balıksın ya.
Ya biz nasıl büyüyeceğiz?
Biz büyüyeceğiz, böyle böyle büyüyeceğiz ama o koca balığın bir anda gelip beni yemesi hiç hoş olmaz.
Biz nasıl büyüyeceğiz?
Bak şurada bir tane var.
Bu okyanusta bize yer yok mu?
Hayır dostum var tabii ki.
Ya sen onu sıkıştırıyorsun, yiyorsan ha.
Arkadaşım var burada kardeş ama bana da bırak etinden.
Tamam kanki.
Etin hepsi, hepsini sen yeme, iyi güzel.
Tamam kanki.
Bir lop da ben al.
Tamam kanki.
Şunu da ben alsaydım.
Ya ama kanki ya.
Siz bilgisayar olduğunuz için çok yiyorsunuz. Bana hep az veriyorsunuz. Ben bunu kabul etmiyorum.
E, ayıp ama. Ayıp ama.
Bak bilgisayar falan anlamam.
Burada eki Burada ekip arkadaşlarımız var canlar.
Adaletli dağılım. Lütfen.
Şimdi büyük balıklardan bir tanesini daha yakaladığımız zaman onlar da gelecektir. Bak bura komple bizim ekip. Bura komple köpek balığı bu.
Sen küçük balıkları da yiyebilirsin, şu mavileri. Hayır, ne yapıyorsun? Niye kafa attın ya?
Bir ekip olarak bir gelirseniz sallama sallama beni. Ekip saldır saldır saldır. Ay.
Niye kafa attın köpek balığına ya?
Ağzından yakaladım. Ka- arkadan yakalasaydım ısırırdım onu. Geliyorum dostum. Nerede o köpek balığı? O köpek balığı buraya gelecek.
Ya var ya, inanamıyorum kendindeki özgüvene. Sen bir piranasın.
Ne demek piranasın ya?
Köpek balığına nasıl saldırırsın?
Köpek balığı falan bize işlemez. Aşağıda aşağıda yakala saldır.
Bak biri daha ağzından yakalamış.
Ah, ah, alttan ısırdı.
Ya göbüşünden yakaladık.
Biz, biz ekip olarak yeriz onu. Ekip olarak yeriz onu.
Göbüşünden yakaladık.
Ha şimdi hadi bakalım hadi. Ama var ya bizim arkadaşlarım üçünü beşini yedi.
Hadi bakalım hadi.
Hadi ne oldu?
Biraz da biz yesek ya.
Nerede balık şey etler? Kim yedi?
Etleri yok mu?
Ama o kadar uğraştık ya.
Herkes tuhaf tuhaf bakıyor şu an. Eti nerede?
Et nereye gitti? Bunun eti yok mu?
Kanki gördün mü, eti nerede?
Sen kimsin? Balık mısın sen?
O kadar yendik ya. Yenildik bir taraftan.
Dostum sen çok büyüksün ya. Sana saldırsak mı?
Ya o bizim içine lüpletti. Nereye saldırıyorsun?
Bu tek lokmada yiyen değil mi o?
Evet diye çekti içine.
Şu köpek balığın...
Ay, hayır hayır. O sana da döndü.
Arkamda, arkamda bana döndü. Arkamda bana. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkamda bir köpek balığı var.
Ha, nerede kankiler? Nerede bizim kankiler?
Arkamda mı?
Evet.
Ama onlardan, arkadaşlardan çok uzaklaşmayalım. Sizi Yunus balığı.
Hayır.
Ha Yunus bu zarar vermez ki bize. Biz bunu yeriz. Bu beleş et. Bu Yunus balığı ıstıramıyor ki.
Al.
Istırıyormuş, ıstırıyormuş. Bir de bu takı, takım ta, öz, öz, be, sizi pasif sanmıştım.
Al. Al. Hoşça kal.
Yunus balığı da saldırıyormuş. Canlar ben bunu bilmiyordum. Yunus balığı saldırmaz sanıyordum.
Ya biz bak şimdi biz bir pirana olarak büyüyemiyorsak bu sularda hangi balık olarak büyüyeceğiz?
Değil mi ya? Piranasın sonuçta. Sen ısıran balıksın. Diğerlerinin dişi yok. Dişin var yani. Allah sana öyle güzel bir şey vermiş. Ama sen yiyemiyorsun yine.
Hayır bir de şey olsa bari insan insan düşse de onları yesek.
<laughs> Hayır. Yemeyeceğiz tabii ki.
<laughs>
Ya şu küçüklerle de büyülmez ki. Akşama kadar leblebi yiyerek büyüyemezsin sonuçta.
Ya tabii canım, bir ana menü olması lazım, bir ara menü olması lazım.
Siz kimsiniz? Sizi...
Siz kimsiniz dostlar? Sizi yiyebiliyor muyuz?
Aa yiyebiliyorum. Toplu yiyeceğim sizi şu. Aa çok güzel. Aa çok güzel.
Tamam. Ay ama arkadaşların da gelmiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ben de diyorum bu kıp kıp nasıl gidiyor?
Ama köpek balığına saldırırken yoktunuz.
Ne oldu? Ne oldu oraya?
Köpek balığına saldırırken yoktunuz.
Ama sen bizi de yiyeceksin ya. O nasıl bir yeme şekli?
Bence de köpek balığına biraz önce saldırırken yoktunuz hiçbiriniz.
Bak kanki lütfen lütfen. Bak bak bizimkini sen yiyorsun ya.
Ah ben yedim. Eti ben yedim. Hiç sıkıntı yok dostum.
Aa tamam.
Ama işte şunu söylemek istiyorum.
Her şeyimizi paylaşalım eyvallah ama yani.
Biraz önce köpek balığı bize saldırırken burada değildiniz dostum. Ama küçük balık yerken,
Kötü günde yok ama ziyafet gününde hepiniz buradasınız maşallah maşallah.
değil mi? Herkes iyi gün dostu.
Gerçekten iyi gün dostu. Hmm, bunu piranadan da anlamış olmamız harika.
<laughs> Dostum ben seni bir kere yakaladım, bırakmam. O şeyi yiyeceğim yani. Balık tava çok severim.
Balık da var. Al işte al. Seni var ya kıplatırım seni.
Sen nasıl arkadaşsın ya?
Seni kıplatırım seni. Sen bir kuyruk vuramıyor muyuz şuna?
Köpek balığına giderken <laughs> aynen köpek balığına giderken hiç yaklaşmıyor ama et olduğu zaman bedava et kanki kanki diye geliyor hemen.
Gelme arkamızdan. Artık seninle kankilik yapmak istemiyoruz.
Biz pişiriyoruz, o yiyor.
Şurada bir farklı balık mı var? Sen kimsin?
Nerede?
Hayır ya, bunlar küçük balıklar. Bana büyük balık lazım.
Ya birazcık büyüsek mi acaba? Bak bunları bile yiyemiyoruz.
Istırdım dostum. Ha bunları yiyemiyoruz. Bunlar hızlı şey yapıyorlar, hareket ediyorlar.
E tutamıyoruz.
Tutuyoruz, geri kaçıyorlar dostum. Ha, yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Niye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz? Bak şimdi eti çıkar.
Seni bırakmayacağım. Ama var ya, biri gelip başkası alacak. Hemen gelip yiyorlar.
Eti çıkar lap. Eti çıkar lop diye yer.
Neyse dostum, ben biraz aşağılara gidiyorum. Lütfen gelin bak. Bir balık gördüğüm zaman saldırırsam gelin hemen.
Derune. Enderune. Siz ne yiyorsunuz ya?
Siz burada minik balık yiyorsunuz. Abeleş et.
<laughs> Gelmişken ben de yiyeyim mi?
Aynen, bedava et gördüğümüz zaman bak şurada balıklar var. Tam bunlar büyük. Bunlara bir saldırırsak büyürüz. Aha.
Ama bunlar bir arada geziyorlar. Öbürü de sana saldıracak.
Bir dakika, ben bunu yedim.
Al.
Sen arkadaşının etini yedin ama.
Ay sen ne türsün öyle?
Yanlışlıkla et bulup her eti yiyemezsin ki dostum.
Ah ah ısırıyor ısırıyor.
Ben ama güçlendim. iki level oldum.
Bizi ısırıyor.
Bak arkadaşının etini yiyorsun.
Ya kıplattı, al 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 al.
O et o et değil. Şu eti ben bir yiyeyim mi önce? Ah, arkadaşlarımız gelmiş. Şu eti de ben yiyeyim.
Al şuradan al al.
Çok güzel. Şu balıkların soyunu tüketelim lütfen.
Yedin mi? Yedin mi? Yedin mi? Yedin mi?
Yedim yedim dostum, merak etme.
Afiyet olsun. Afiyet olsun, ye de büyü.
Bak güzel, üç level olduk. Bir tane daha vardı o balıktan. Nerede o?
Ye de büyü. Neredesin? Kaçtın mı? Uyanık kaçmış.
O kaçmış dostum. Gelin en derinlere gidiyoruz. Artık ben size güveniyorum. Siz artık takım arkadaşı olarak güvenilirsiniz.
Çok güvenmiyorum. Hayır.
Güveniyorum, güveniyorum.
Hayır ben güvenmiyorum.
Dostum derinlerde güzel bir balık bulursak saldıralım.
Babana dahi güvenmedim.
<laughs> Hayır. Ama denizden babam çıksa yerim diye de boşa dememişler bence.
İşte babana güvenmesen yersin.
<laughs> Hayır dostum ya. Bu ne kötü bir muhabbete döndü böyle.
Aha, aynen bilemedim.
Canlar burada aha et buldum. Aha, et buldum.
Oh, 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 oh.
Ay, ben, beni bırak, beni bırak. Siz kimsiniz, beni ıstırıyorsunuz? Siz benim minik pirana mı sandınız?
Ya eti yesen niye adamı ısırıyorsun orada ya?
Yapacak bir şey yok. Yakaladım bir kere göbeğinden. Dostum
Eti yesene sen orada.
bunlar da köpek balığı olduğunu unutmuştum ben. Bir önceki bölümde bunlar da köpek balığıydı canlar, ama bu oyunun devamı gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi, güzel bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.